Herkese merhaba. Bugün Antarktika'da bulunan devasa bir delikten Kral Arthur'un gizemli taşına ve birçok inanılmaz keşfe bakacağız. Hadi başlayalım. Gizemli bir anıt. Arkeologlar Kuzey Guatemala'da gizlenmiş mistik bir anıt keşfettiler. Çıplak gözle anıt, antik Maya şehir devleti Tikal'in yakınında bulunan normal bir tepe gibi görünüyor. Ancak araştırmacılar bölgeden aldıkları drone görüntülerini yaklaştırdıklarında tepenin aslında yüzlerce yıllık toprak ve bitki örtüsünün altında gizlenmiş bir yapı olduğunu fark ettiler. Yapının daha önce keşfedilmemiş eski bir mahallenin parçası olan gizlenmiş bir piramit olduğu ortaya çıktı. Havadan bakılmadıkça bu gizemli anıt asla belirlenemezdi çünkü burası çimenlerle kaplı sıkıcı bir tepe gibi görünüyordu. Antik mahalle hakkında gerçekten ilginç olan bir diğer şey, Tikal'deki diğer tüm mahallelerden belirgin bir şekilde farklı görünmesiydi. Aslında yapılar bin iki yüz seksen yedi kilometre uzaklıktaki Aztek başkenti Teotihuacan'daki yapılara daha çok benzeyen bir mimari yapıya sahipti. Işık algılama ve mesafe teknolojisini kullanarak yapılan lazer tarama tamamlandıktan sonra araştırmacılar antik mahalleyi Teotihuacan'daki çok ünlü tüylü yılanın piramidini de içeren Citadel adlı meydanlardan birinin küçük bir kopyası olarak tanımladılar. Peki bir Aztek mahallesinin bir Maya şehrinde ne işi vardı? Görünüşe göre Teotihuacan halkı Maya başkentinde küçük bir ev inşa etmiş. Bu da iki uygarlığın milattan sonra üç yüz yetmiş sekizden önce bir tür ilişkisi olduğu anlamına geliyor olabilir. Çünkü milattan sonra üç yüz yetmiş sekizde Teotihuacan kralı generallerini Tikal'i ele geçirmeleri için gönderdi ve başarılı oldular. Görünüşe göre işgalden yaklaşık bir asır önce buraya kendi küçük evlerini kurmuşlar ancak bilim insanları ve tarihçiler bunun nedenini henüz bilmiyorlar. Gezegen dokuz. Bazı yeni bilgiler gizli bir gezegeni yeniden gündeme getirdi. Teknik olarak gezegen dokuz bir varsayımdır. Öyle ki bu gezegen, Neptün'ün ötesinde uzay enkazının tuhaf organizasyonundan sorumlu olan yerçekimi kuvvetiyle Güneş sistemimizin en uzak noktalarında saklanan potansiyel bir gezegendir. Uzun bir süredir Güneş sistemindeki en uzak nesnelerin tümünün Güneş etrafındaki yörüngesini etkileyen gizli ve devasa bir gezegenin olduğu konusunda spekülasyonlar mevcut. Varsayımsal bu gezegenin dünyadan yaklaşık beş veya on kat daha büyük olduğu ve Güneş'e dünyadan yaklaşık sekiz yüz kat daha uzak olduğu tahmin ediliyor. iki bin yirmi birde bilim adamı Michael Brown, gezegen dokuzun bir zamanlar Güneş'e daha yakın olabileceğini ancak milyarlarca yıl önce bugün bildiğimiz Güneş sisteminin oluşumu sırasında Jüpiter tarafından yörüngesinden itildiğini öne sürdü. Ancak sorun şu ki gezegen dokuz daha önce hiçbir teleskop tarafından görülmedi. Varlığını doğrulamak veya reddetmek pek mümkün görünmüyor. Ayrıca bildiğimiz kadarıyla gezegen dokuz Güneş'ten o kadar uzakta ki tek bir yörüngeyi tamamlaması yirmi bin yıl alıyor.
Arthur'un Gizemli Taşı. Batı İngiltere'de Arthur'un Taşı adında gizemli bir taş mezar bulunuyor ve bu mezarın efsanevi Kral Arthur'la bağlantıları olduğu iddia ediliyor. Ancak taş altı bin yıl önce ortaya çıkmışken Arthur'un bu yıllarda yaşayıp yaşamadığı bilinmiyor. Son kazılar bölgenin ilk olarak bir toprak höyüğü tarafından işgal edildiğini, yani inşa edilmeden önce aynı yerde farklı bir anıt olduğunu gösterdi. Ayrıca burası binlerce yıl öncesinden kalmış olan tek gizemli yapı da değildi. Aynı zamanda burada Manchester Üniversitesi'nden Julian Thomas'ın Stonehenge'e benzer bir tören manzarasına sahip olduğunu belirttiği başka eski anıtlar da var. Tek fark Arthur'un taşı ve bölgedeki diğer anıtların binlerce yıl daha eski olması. Ancak buradan anlayacağımız şey Birleşik Krallık'taki bu yerde yaşamış olan Neolitik insanların maneviyat konusunda çok ciddi oldukları. Bir diğer yandan Arthur'un taşı oldukça küçüktür. Öyle ki yalnızca dokuz taştan ve bir büyük kapak taşından oluşur. Ayrıca bir zamanlar mezar odası olan bir yeraltı geçidine çıkar ancak oradaki insan kalıntıları doğal bir şekilde çoktan yok olmuştur. Taş mezarın altına gömülen kişi ise büyük bir Neolitik savaşçı, yerel bir kral veya bir baş rahip olabilir. Ancak burası binlerce yıl öncesine ait olduğu için kimse kesin bir şey söyleyemiyor. Arıların çığlığı. Bilim insanları Vietnam'daki bal arılarını ve dev eşek arılarını araştırırken korkunç bir şey keşfettiler. Arıların dehşet içinde çığlık attıklarını fark ettiler. Araştırmacılar eşek arılarının saldırısına uğrayan bal arılarının çıkardığı sesleri kaydettiler ve artık hayatlarının tehlikede olduğunu hisseden arıların korkunç çığlıklar attığını biliyoruz. Çıkardıkları bu seslere yırtıcı önleyici borular denir. Ki bu aslında diğer hayvanların tehlikedeyken çığlık atmalarına oldukça benzer. Örneğin gruplar veya sürüler halinde yaşayan hayvanlar bir yırtıcı çok yaklaştığında genellikle çığlık atarlar. Öyle ki arılar da aynı şeyi yapıyorlarmış. Tabii ki muhtemelen bu çığlıkları insan kulağı duyamaz. Çünkü bilim insanları bunu ancak arılardan otuz bin iletişim sinyali kaydettiklerinde anladılar. Bu araştırmacılar eşek arısı ortaya çıktığında arıların arasındaki iletişimin sekiz kat daha yoğun hale geldiğini fark ettiler. Arılar göğüslerindeki kasları titreştirerek ve kanatlarını sallayarak bir vızıltı sesi çıkardılar. Titreşimlerse önce bacaklarından daha sonra da kovandan geçer ve diğer arılar tarafından hissedilebilir. İnsanlara hafif bir vızıltı gibi gelebilir ancak bu arılar için bir cinayet çığlığı gibi olabilir. Karanlıkta parlayan Spring Hare. Araştırmacılar karanlıkta tam anlamıyla parıldayan ilk Afrika memelisini tesadüfen keşfettiler. Bu hayvana bahar tavşanı ismi veriliyor ve memelinin ışıklar söndüğünde parlamasını sağlayan harika floresan yetenekleri vardır. Doğada floresan tipik olarak bir hayvan ışığı emdiğinde ve onu geri sektirdiğinde ortaya çıkar. Bu özellik üç farklı kıtada çok nadir hayvanlarda görülür. Örneğin bunlardan biri karanlıkta parladığı iki bin yirmi yılında keşfedilen ornitorenk. Bu çok güzel değil mi?
Parlayan tavşanın keşfi ise Northland College'deki araştırmacılar tarafından yapıldı. Aslında Chicago'daki Field Museum of Natural History'yi uçan sincapların floresan yeteneklerini kontrol etmek için ziyaret etmişlerdi. Ancak yanlışlıkla feneri bu tavşana yönelttiler. Ve sürpriz, bahar tavşanının parladığını fark ettiler. Aslında bahsettiğimiz floresan son derece incedir. Yani bu parlamayı geceleri tam olarak göremezsiniz. Ancak bilim insanları birkaç hafta önce yaptıkları bu keşfin ardından bir bahar tavşanının parlamasının ne anlama geldiğini ve diğer hangi hayvanların karanlıkta parıldayabildiğini anlamaya çalışıyorlar. Antarktika'da bir delik. Toronto Üniversitesi'nden bir araştırma ekibi, Antarktika'nın yüzeyinde Panama büyüklüğünde devasa bir delik keşfetti. Bu keşif, deliğin iklim değişikliğinden sorumlu tutulup tutulamayacağı konusunda anlaşamayan uzmanlar için oldukça şaşırtıcıydı. Antarktika'nın uydu görüntülerine bakıldığında biri veya bir şey buzun ortasına dev bir çukur açmış gibi görünüyor. Ancak gerçekte su çukurunun deniz buzuyla çevrili olduğu bu duruma polinya denir. Polinyalar genellikle Antarktika'nın kıyı bölgelerinde olur. Ancak bahsettiğimiz delik diğerlerinden farklı çünkü kıyıdan yüzlerce mil uzakta gerçekleşti. Uydular olmasaydı Antarktika'nın iç kısımlarında bulunan bu polinyadan kimsenin haberi olmayacaktı. Polinya yaklaşık yetmiş yedi bin yedi yüz kilometre karedir ve bilim adamları bunun nasıl oluştuğunu henüz söyleyemiyorlar. En iyi tahminleri ise Güney Okyanusu'ndaki suyun sıcaklığının anormal derecede yüksek olması ve deniz buzunun erimesine ve nispeten katı bir buz tabakasında büyük bir boşluk oluşturmasına neden olmasıdır. Bu olayın ne anlama geldiği ve bizi nasıl etkileyeceği konusunda kimsenin bir fikri yok.